Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankamızda 20. bölüm fonksiyonların Sarmal Test 19. ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bize 3 basamaklı rakamları farklı bir doğal sayı verilmiş ve 3 sayısı ile bu sayı aralarında asal. Yani bu iki sayı aralarında asal olduğuna göre biz 4A2 3 basamaklı sayısının 3 ile tam bölünmediğini biliyoruz. Eğer 3 ile tam bölünmüş olsaydı rakamlar toplamı yani 6 artı A 3'ün katı olacaktı. Bu durumda A değerimiz 0, 3, 6 veya 9 olacaktı. Fakat biz 3 ile bölünmediğini biliyoruz. Dolayısıyla A sayımız bu rakamların haricinde olan rakamlar olacaktır. Bu durumda bütün rakamlarımızın toplamı 0'dan 9'a kadarki sayılarımız 9 çarpı 10 bölü 2 yani burasına 5 dersek 45 olacaktı. Fakat A'nın 0, 3, 6, 9 olamayacağını biliyoruz ki bunların toplamı da 18 olduğuna göre 45'ten 18'i çıkartırsak cevabımız 27 olacaktır. İkinci sorumuzda M bir asal sayı, N ve K pozitif tam sayıdır denmiş ve bu sıralamalardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Öncelikle N'li olanları bir araya geçirmeye çalışalım. Bu durumda M kare eşittir 2N artı NK artı K artı 2 olacaktır. Şimdi bu ikisinde ortak olan N değerimiz mevcut. O halde bunu ortak olanın parantezine alırsak şimdi de bu ikili de K artı 2'lerimiz ortak geldi. Yani K artı 2 çarpı N artı 1'in M kareye eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi buradaki M bir asal sayıydı. Eğer bu bir asal sayıysa M karenin çarpanlarından seçeneklerimizi bir yazmış olalım. Biri 1 olurken bir değeri m kare olacak veya ikinci çarpan 1 olurken ilk değerimiz m kare veya her ikisinin çarpımının da mm olması gerekecek. Fakat burada n de k da pozitif tam sayılar olduğuna göre bu mesela n'nin pozitif olduğu durumda buranın en küçük değeri 2 olacaktır. Yani 1 olamaz. 1 olması için n'nin 0 olması dolayısıyla pozitif olmaması gerekirdi. Aynı şekilde burası 1 olduğu durumda k'mız eksi 1 olacaktır. Negatif olamayacağı için bunları elemiş olduk. Yani bu ikisi de m'ye eşit olmak durumundadır ki çarpımları bize m kareyi versin. O halde k artı 2 değerimiz m'ye eşit. N artı 1 değerimiz de m'ye eşitse şimdi bunların hepsini m cinsinden yazmaya çalışırsak k m eksi 2'ye eşit, n m eksi 1'e eşit. M de zaten m'ye eşit olduğuna göre bu durumda en büyük değerimiz m olurken şimdi m'den 1 çıkarıp n'yi elde ettiğimiz ortanca sayımız n, m'den 2 çıkarıp elde ettiğimiz için de en küçük sayımız k olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzda şekilde irrasyonel sayıların göründüğü cetveli sıfırdan başlayıp buraya konumlandırıyormuşuz. Şimdi bu sayıların gerçek sayı doğrusunda çakıştığı sayıların aralıkları ile ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi buradaki sayılarımız kök 2, kök 5, kök 7 ve kök 10. O halde biz kök 2'yi hangi tam kare sayıların arasında yazabildiğimize bakarsak 1 ile 4 arasındadır. Dolayısıyla 1 ile 2 arasında bir tam sayıdır diyebiliriz. Aynı şekilde kök 5, kök 4 ile kök 9 arasındadır. Yani bu sayımız da 2-3 aralığında olacak. Kök 7'yi incelersek bu yine kök 4'ten büyük, kök 9'dan küçüktür. Dolayısıyla bu da 2 ile 3 arasında olacak. Kök 10 ise kök 9'dan yani 3'ten büyük, kök 16 yani 4'ten küçük olacak. Dolayısıyla 3 ile 4 arasında olacaktır. Şimdi hangileri doğrudur diye sorulmuştu. Kök 2 1 ile 2 arasında demiştik. Dolayısıyla birinci öncülümüz elenmiş oldu. Kök 5 ve kök 7'nin ikisinin de 2 ile 3 aralığında olduğunu bulmuştuk. Kök 10 sayısı 3 ile 4 aralığında, yani doğru olan öncüllerimiz D şıkkında elde edilir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda bize oy oranları verilmiş. Bu seçimde geçersiz oy olmadığına göre alınan oyların dairesel grafikte gösterildiğinde Deniz'in aldığı oyların merkez açısının ölçüsü nedir diye sorulmuş. Öncelikle dairesel grafikte gösterdiğimizde 360 derece bunların tamamı olacak ve bize Deniz'in aldığı yani A'lık olanın kaç derece olduğu sorulmuş. Yani öncelikle bizim buradaki oyların tamamını bulmamız gerek. Şimdi burada oy oranımız bize yüzde olarak verildiğine göre buradaki değerlerimizin hepsini topladığımızda burası %100'ü verecek. Çünkü geçersiz hiçbir oyumuz yokmuş. O halde bunları toplarsak 66, 74, 80, 80 artı A'nın eşittir 100 olduğunu, yani A'nın eşittir 20 olduğunu elde etmiş olduk. O halde oyların tamamı 360 dereceyi biz %100 dersek A'lık olan kısım %20'siydi. 100'ün 5'te 1'i 20'dir. O halde 360'ı da 5'e bölersek buradan merkez açımız 72 derece olacaktır. Beşinci sorumuzda aylardan birinde pazartesi günlerinin sayısı salı günlerinin sayısından pazartesi salıdan daha fazla, cumartesi de çarşamba günlerinden fazlaymış. Cumartesi de çarşambadan fazla. Şimdi bu ayın 6. günü hangi gündür diye sorulmuş. Öncelikle bir ayımız 28 çekebilir. 29, 4 yılda bir Şubat ayı, 30 veya 31 çekebilir. Şimdi kesinlikle her ayda elimizde bir kere 4 hafta mevcut. Ve bu 4 haftada tüm günlerimizin sayısı da her birinde 4'er kez olacaktır. Dolayısıyla ayımız 28 çekseydi her günün sayısı birbirine eşit olacaktı. Fakat pazartesi salıdan, cumartesi çarşambadan daha fazla olduğuna göre demek ki buradan 2 fazlalık günümüz var. Cumartesi ile pazar arasında bir de pazar günü olduğuna göre 28 günden 3 fazla, yani bu ayın 30 pazartesiden önce cumartesi geliyor. Öncelikle cumartesinin çarşambadan büyük olması için ayımız cumartesi ile başlarsa Daha sonra pazar ve pazartesi gelecek. Yani cumartesi ve pazartesi sayılarımız bu durumda diğer günlerden daha fazla olacaktır. Bize bu ayın 6. günü sorulduğuna göre 1. güne cumartesi dedik. 2, 3, 4. gün salı, 5. gün çarşamba ve 6. gün ise bu durumda perşembe olmalıdır. 6. sorumuzda bize buraya gelecek sembollerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlış olur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle biz P'nin 1, Q'nun 0 olduğunu biliyorsak Q'nun değili de bu durumda 1 olacaktır. Şimdi bunları ya da'ya soktuğumuz durumda 1 ya da 1'den burası 0 gelecektir. Şimdi üçgenimiz var. Yani burası veya R'nin 0 olduğunu, P'nin de 1 olduğunu biliyorsak 0 ve 1 bize 0 verecektir. Yani burası 0 veya 0'a dönüşmüş oldu. Daha sonra 1 de buraya ancak ve ancak koyalım. R'nin değerinin de 1 olduğunu biliyoruz. Şimdi 0 veya 0 0'dır. Ancak ve ancak 1 yaparsak bunun yanlış olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla A şıkkı bunu sağlamış oldu. Şimdi aynı şekilde burası 1 ancak ve ancak 1 olduğunda 1'e denk olacaktır. Üçgenin V olduğunu görüyoruz. Şimdi 0, 1 yerleştirdiğimiz durumda buradaki düzgün altıgenin ya da olduğunu, 1 ya da 0'ın da 0'a denk olduğunu biliyoruz. 1 ve 0'dan burası 0 olurken yeşilde ise burayı ya da koyduğumuz zaman burada R'nin değeri var. Dolayısıyla burası 1 olacak. 0 ya da 1 de bize 0 verecektir. Yani B şıkkı da sağlamış oldu. Hemen C'ye bakarsak 1, Q'nun değeri de 1. Yani buradan 1 ve 1'den 1'e ulaşmış olacağız. Daha sonra üçgen için ancak ve ancak koymuş olduk. R'nin 0, P'nin de 1 olduğunu biliyorsak 0 veya 1 bize 1'i verecektir. Şimdi 1 ancak ve ancak 1'in biz 1 olduğunu biliyoruz. Burada yeşilde ise isemiz mevcut. Burada da R'nin değeri yerine 1 koyarsak 1 ise 1 bize 1'i verir. Fakat burada 0'a denk olmasını istiyorsak yanlış olan cevabımız C'de elde edilir arkadaşlar. 7. sorumuzda bir tane masa, bir vazo ve bir su kabının farklı şekillerde konulmasıyla bazı uzunluklar verilmiş. Vazonun yüksekliği. Biz bu vazonun yüksekliğine V diyelim. Bir de elimizde su kabımız vardı. Bunun yüksekliğine de S dersek su kabının yüksekliğinden kaç fazladır? Yani soru bize V eksi S'nin değerini soruyor. Öncelikle masanın buradaki ayağına da M diyelim. Burada bize verilen uzunluğu incelersek V artı M'nin 128'e eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi buraya baktığımızda ise bize bu uzunluk verilmiş. Öncelikle burada yukarıdaki değerimiz masa artı S'ye eşittir. Yani burası M artı S olurken aşağıda da vazomuz var. Bunların farkı bize 85'i veriyor. O halde buradan M artı S eksi V'nin eşittir 85 olduğunu söyleyebiliriz.
Burada ise vazo ile suyun toplam yüksekliği yani S artı V değeri de bize 65 olarak verilmiş. Şimdi bizim amacımız V eksi S'yi bulmaksa amacımız aslında bu denklemlerde M'den kurtulmak olmalı. Bunun için bu iki denklemi alalım ve M'den kurtulmak adına alttakini eksiyle çarpıp bunları taraf tarafa topladığımızda M'ler gidecektir. Ve burada 2V, burada ise eksi S'miz geldi. Şimdi 128'den 85 çıkartırsak burası da 43 olacaktır. Şimdi S artı V'nin de eşittir 65 olduğunu biliyorsak bu ikisini artık taraf tarafa topladığımızda 3V değerimiz bize 108'i verecek. Dolayısıyla buradan V değerimiz 36 olacaktır. Şimdi V'nin 36 olduğu durumda 65'ten de 36'yı çıkartırsak bu durumda sürahinin yüksekliğini de eşittir 29 olarak bulmuş oluruz. Yani V eksi S 36'dan 29 çıkarsa 7 olmalıdır. 8. sorumuzda düzgün altıgenlerin içinde birbirinden farklı ABCD pozitif tam sayıları yazılarak satır ve sütunlardaki sayıların toplamı bize oklarla gösterilmiş. Şimdi A'nın B'den büyük olduğunu biliyoruz ve soru işaretli kısımdaki en büyük toplamın kaç olduğu bize sorulmuş. Öncelikle elimizdeki V'leri bir yazarsak buranın 41 olduğunu biliyoruz. Yani A artı 2C artı B eşittir 41 olurken buradaki satırdaki sayıların toplamı da 39'muş. Yani A, B, C, D toplamı da eşittir 39 olacaktır. Ve bize soru işaretli kısım gösterildiğine göre bizim amacımız B artı C artı 2D'nin en büyük değerini bulmak olmalı. Şimdi elimizde iki tane denklem ve çokça harf var. Öncelikle burada bunları taraf tarafa çıkardığımız zaman A'lar ve B'ler birbirini götürürken C eksi D değerimiz eşittir 2 olacaktır. Yani bunu diğer tarafa atarsak bu durumda C değerimiz D artı 2'ye eşit olacak. O halde burada da C gördüğümüz yere D artı 2 koyarsak sorunun bizden istediği B artı 3D artı 2'nin en büyük değeri olacak. Şimdi öncelikle bu toplamın en büyük olabilmesi için D'nin katsayısı 3 olduğuna göre aslında D'nin en büyük olması gerekecek. Dolayısıyla bu durumda B'ye verebildiğimiz en küçük değeri vermeye çalışmalıyız. Şimdi bunlar pozitif tam sayılar olduğuna göre B'ye verebileceğimiz en büyük tam sayı değeri 1 olduğunda o halde A'nın en küçük tam sayı değeri de bu durumda 2 olacaktır. Hemen burada yerlerine yerleştirirsek 1 ve 2'ye burası 3 oldu ve diğer tarafa eksi olarak atarsak 2C değerimiz 38, yani C değerimiz eşittir 19 olacaktır. Şimdi C'nin 19 olduğu durumda 2 çıkartırsak D değerimiz 17 olacak. O halde 3 çarpı 17 diyelim. B'nin de değerine biz 1 demiştik. Bu durumda burası 51 artı 2 artı 1'den de 3 elde etmiş olduk. Sorumuzun cevabı A şıkkı olur arkadaşlar. 9. sorumuzda yan yana duran şekilde 5 sandalyede bu kişiler oturuyor. Önce Ayhan sandalyesini alıp Muharrem ve Alper'in arasına geçmiş oturmuş. Yani Ayhan'ı buradan sildik ve buraya koymuş olduk. Buraya Ayhan diyelim.
Daha sonra Alper sandalyesini alıp Ömer ile Sezgin'in arasına oturuyor. Yani Alper'i buradan sildim ve Ömer ile Sezgin'in arasına oturtturduk. Yani burada Alper var artık. Şimdi soldan sağa ilk oturma sırasına göre yeri değişmeyen kişi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi başlangıçta zaten alttaki sıramız vardı. O halde yeni oluşan sıramızı yazarsak burada birinci Ömer olacak. Daha sonra Alper, üçüncü olan Sezgin, dördüncü olan Muharrem olurken sonuncu kişi ise Ayhan olacaktır. O halde burada yeri değişmeyen kişileri incelediğimizde Sezgin ve Muharrem'in aynı konumda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. 10. sorumuzda yukarıdaki şekillerde bir iş yerinde kullanılan 20 wattlık tasarruflu ampul ve 5 wattlık led ampuller bize verilmiş. Şimdi bu iş yerindeki ampullerle ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. İş yerini aydınlatmak için 20 tane ampul kullanılıyor ve ampuller her gün 8 saat açık kalıyor. Takılı olan tasarruflu ampuller yılda 2 kez değiştiriliyor. Şimdi bir kere zaten 20 tane ampul kullanılmıştı. 2 kere de değiştirildiğinde 40 tane daha ampul kullanılmış oldu. Dolayısıyla tasarruflu olandan 60 tane ampul kullanıyoruz. LED'e bakarsak bu ise yılda bir kez değiştirildiğine göre 20 artı 20'den 40 tane toplam ampul almış olacağız. Bir de bu ampuller bir günde 8 saat açık kalıyorsa elimizde 20 tane ampul vardı. Yani 20 çarpı 8'den 160 saatlik bir harcama yapılacak ve bunun bir günde olduğunu biliyoruz. Ve tasarruflu ampuller 1 saatte 20 watt harcıyorlarsa bu durumda 160 saatte 160 çarpı 20 wattlık bir harcama yapacak ve biz bunun bir günde olduğunu biliyoruz. Şimdi bize bir yılda istenmişti. O halde bunu 360 ile çarptığımız zaman 360 çarpı 160 çarpı 20 wattlık bir harcama olacak. Ve 1 kilovatın 1000 watt olduğunu biliyorsak bunu kilovata çevirmek için 1000'e böldüğümüz durumda buradaki sıfırları götürmüş olalım. Bu durumda 36 çarpı 16 çarpı 2 kilovatlık bir harcama yapmış olacağız. Ve 1 kilovat elektrik bedeli 2 yıl boyunca sabit olup bize 1 bölü 2 TL olarak verilmiş. Bu durumda bunu da 1 bölü 2 ile çarptığımızda buradaki harcanan toplam tutarı bulmuş olacağız. Yani harcanan elektrik tüketimi bedeli bu durumda 36 çarpı 16 TL olacaktır. Bir de ampullere verilen parayı bulmaya çalışırsak tasarruflu ampulün tanesi 4 TL ve 60 tane kullanmıştık. Bu durumda bunu da 4 ile çarptığımızda şimdi tasarruflu ampuller için 36 çarpı 16 kullanmış olduk. Artı bir de ampullere de 4 çarpı 60'tan 240 TL para harcamış olduk. Şimdi LED ampulün tanesi de 10 liraymış. Biz 40 tane aldığımıza göre bunu 10 ile çarparsak 400 TL LED ampullerin tamamına para vermiş olduk. Artı bir de ne kadar tükettiğini bulmaya çalışırsak. Şimdi burada bir günde 8 saat bunlar da çalıştı ve elimizde 20 tane ampul olduğuna göre bunlar da 160 saat çalıştı. Şimdi 1 saatte 5 wattlık bir harcama yapılıyorsa 160 saatte 160 çarpı 5'lik bir watt harcayacaktır. Fakat bu bir günde. Biz bir yıldayı bulmak istiyorsak bunu da yine aynı şekilde 360 ile çarptığımızda bir yılda bu kadar wattlık bir harcamamız olacak. Aynı şekilde bunu da kilovata çevirirsek bunu da 1000'e böldüğümüz durumda 2 0 2 0 bunlara 60 olalım. 5'e böldük gitti, 5'e böldük 2. Burayı da 2'ye bölersek 36 çarpı 8 kilowatt olacaktır. 1 kilowattın da 1 bölü 2 TL olduğunu biliyorsak bunu da 1 bölü 2 ile çarptığımız durumda buraya harcanan para da 36 çarpı 4 lira olacaktır. Şimdi bize ne kadar tasarruf edileceği sorulmuş. O halde bizim amacımız bunların arasındaki farkı bulmak. Öncelikle üsttekinden alttakini çıkartırken 36 çarpı 16 eksi 36 çarpı 4 diyelim artı 240'tan da 400'ü çıkarmış olalım. Şimdi burada ikisinde ortak olan 36 mevcut. Paranteze aldığımızda 16 eksi 4'ten burası 12 olacaktır. Bir de bundan bunu çıkarttığımızda buranın da eksi 160 olduğunu biliyoruz. Şimdi 36 ile 12'yi çarparsak 360, 2 ile de çarptığımız durumda 72. Buradan 432 TL elde etmiş olduk. Bundan da 160'ı çıkardığımız durumda 272 TL aralarında fark olacak. Dolayısıyla tasarruf edilmiş olacaktır.